Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar, malumunuz bu hafta ABD istihdam verileri geldi. Özellikle tarım dışı istihdamdaki beklentinin altında kalan veri açıkçası Fed'in söylemlerini birazcık boşa düşürdü diyebiliriz. Önümüzdeki hafta ise ABD tarafında enflasyon verileri gelecek. Eğer %3 seviyesine doğru bir gevşeme beklenildiği gibi bir gevşeme söz konusu olur ise Powell'ın ve diğer Fed üyelerinin açıkçası 2 faiz artışına yönelik söylemleri biraz daha boşa düşmüş olur. Piyasa beklentileri ve beklenti kanalını yönetmek adına söylenmiş söylemler olarak kalır diye demek çok da yanlış olmaz. Bu hafta arkadaşlar Solana ve Bell en iyi performe eden coinler oldu. Dediğim gibi haftaya özellikle ABD enflasyon verileri önemli olacak. Bitcoin 30.200 seviyelerinde seyrediyor. Market cap'e baktığımızda arkadaşlar geçen haftaya göre yaklaşık 19 milyar dolarlık bir azalış söz konusu. Evet. CoinShares verilerine baktığımızda ise kurumsal yatırımcı tarafında arkadaşlar son 2 haftadır ciddi anlamda giriş var. Bitcoin tarafında 123 milyon dolarlık, Ethereum tarafında ise 2.7 milyon dolarlık bir giriş göze çarpıyor. Arz tarafına baktığımızda genel itibariyle azaltım dikkat çekmekle beraber dün itibariyle 2342 adetlik bir artırım var. Bugün ise 129 adetlik bir azaltım göze çarpıyor. Risk iştahında 55 seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda geçen hafta bir önceki haftaya göre yaklaşık %25'lik bir düşüş söz konusu. O tarafta sığ bir piyasa olduğunu söylemek, dar bant hareketine bağlı olarak sığ bir piyasa olduğunu söylemek çok da yanlış olmaz. Genel dağılıma baktığımızda ise kolların daha baskın olduğunu görüyoruz. 30K üzerinde tutunuyor olması yukarı yönlü hareketin hazırlığı açısından oldukça önemli. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.